Buna göre aşağıdakilerin hangisinde yer sözcüğü durum, konum anlamında kullanılmıştır? Evet, yukarıda bir kelimenin çok anlamlılığa nasıl sahip olduğunu, cümle içerisinde değişik değişik anlamlarda nasıl kullanıldığını veren örnekler mevcut. Biz aşağıda yer sözcüğünün durum, konum anlamına denk gelenini arayalım. Çorak yerde ot bitmez. Çorak durumda, çorak konumda uymuyor. Ayıp bir şey gördü mü kulaklarına kadar kızarıyor, gözünü yerde bir noktaya dikip öylece kala kalıyordu. E, durumda, konumda bir noktaya dikip, yani bu da tam karşılamıyor. Tam değil, hiç karşılamıyor. Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Hemen kullanalım. Sen benim durumumda olsan ne yapardın? Sen benim konumumda olsan ne yapardın? Herhangi bir sıkıntı var mı? Hayır, yok. İki ifadeyi de çok net biçimde karşılayabilen bir yer kelimesi. Askerden gelirse bakalım bir yere yerleşebilecek miyiz? Bir duruma, bir konuma yerleşebilecek miyiz? Yine tam manasıyla karşılamıyor. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.